Evet, bu videoda layoutlardan biraz bahsedeceğiz. Layout aslında ekranda e, nesneleri, e, komponentleri, e, varlıkları, e, yazılar vesaire hepsine component bileşen ismi veriliyor. E, nasıl göreceğimizi e, belirten yapı. E, değişik şekillerde bunu ifade edebiliyoruz. E, önce biraz ortamı tanıyalım. Şöyle e, Android Studio'ya da yeni olduğumuz düşünülürse, e, tutamadım ama şuradan tutup biraz indirirsem şöyle ortamımız açılsın. En son şöyle bir uygulamayla kalmıştık. Buraya ismimizi yazıp e, ekranda ismimizi, emülatör ekranında ismimizi görmüştük. Şimdi bu yapı şu anda mesela şurada ismimi ben tutup şöyle istediğim bir yere taşıyabilirim. Tam ortasından tutmam lazım. Şuradan birazcık büyüteyim görüntüyü. Buradan yüzde yetmiş beş şu anda görüntüde, istediğiniz gibi büyütüp küçültebilirsiniz daha yakından görmesi için. Şöyle bir parmak olduğu zaman taşıma anlamına geliyor. Ee, böyle ekranda istediğim bir yere bu yazıyı taşıyabilirim. Yani bunun anlamı bu yazı çalıştıktan sonra ekranda burada gözükecek. Şimdi bu e, Android Studio'nun güçlü yanlarından birisi. Yani biz Android Studio'yu kullanarak aslında ekranda böyle tasarımlar yapabiliyoruz ve yaptığımız tasarımı görsel olarak da görebiliyoruz. Aslında şu an kullandığımız bir Integrated Development Environment, yani tekrar edeyim I D E ortamı, bunu text olarak da kendimiz yazıp Notepad'de yazıp çalıştırabiliriz. E, Notepad'de yazdığımda ben bu yazının nerede gözükeceğini nereden bileyim veya nasıl söyleyeyim derseniz, aslında burada yaptığınız her şey, görüntüsü olarak yaptığınız her şey, şuradan bakın design değil text'e geçersem bir X M L dosyası olarak duruyor. Yani şu gördüğünüz bir X M L dosyası ve ekranda neyin nerede nasıl gözükeceğini, nelerin gözükeceğini bu X M L dosyası belirliyor. Bu X M L dosyasını siz kendiniz elle de yazabilirsiniz ve belli bir tecrübeye ulaştıktan sonra bu kodu yazarken aslında ne olacağınızı, ne olacağını kafanızda kurgulayabiliyorsunuz. Şimdi buradaki yapıya baktığımızda tabii X M L'i de bilmeyen arkadaşlar olabilir. X M L belki biraz markup language ile ilişkiniz varsa H T M L gibi, e, Hypertext Markup Language gibi dillere alışıksanız, e, veya S G M L, Standard Generalized Markup Language gibi markup dillerine alışıksanız, işaretleme dilleri diye Türkçe'ye çevirebileceğimiz yapı şöyle: küçüktür büyüktür işaretler arasında yazılanlara etiket, tag, tag ismi veriliyor ve e, H T M L'de de belli bir standarttan sonra tagler ya şöyle e, büyüktür, e, şey pardon, e, slash, e, bölme işaretiyle bitiyor ya da mesela şöyle bir tane yazmayı deneyelim. E, ben de bu klavyeye çok alışık değilim. Text view diyelim mesela. O aynısından e, yapalım. Bu IntelliSense var bu arada. Şeyin, Android Studio'nun sunduğu bir şey. Yani bir şeyler yazınca kendisi otomatik tamamlamaya çalışıyor. Bakın şöyle text view oluşturduğum zaman kendisi geliyor. Veya yani şu da olabilirdi. Text view'u şöyle slash dedikten sonra text view'u kapat gibi bir şey de olabilirdi. Bunun anlamı aslında e, başlayan bir tag'in kapatılması anlamına geliyor ama bazı taglerin kapatılması gerekmiyor. Tek başına bir tag, onları e, slash ile bitiriyoruz. Şimdi normalde buraya istediğiniz yazıyı kendiniz elle yazabilirsiniz. Mesela bakın burada içinde e, işte Sadi Evren Seker yazacağını söylemiştik. Mesela burayı gene kanalımızın ismiyle değiştirelim. Bilgisayar kavramları diyelim şöyle. Hızlıca yazdım. Tabii yanlış bir sürü şey yazdım.
Kavramları diyelim. Bu text'te yaptığınız değişiklik design'da gözüküyor. Bakın buradaki içerik şu anda bilgisayar kavramları olarak değişti. Şuradaki içerik de değişti. İster buradan değiştirin. Yani bu görsel ekrandan değiştirin. İsterseniz text'e geçip X M L içeriği içeriğin, e, iç, X M L ekranından değiştirin. Sonuçta e, Android Studio'nun, Android S D K'sının çalıştırdığı, yani sizin cihaza yüklediğinizde çalışan şey buradaki X M L dosyası. Yani şu görsel tasarım bize sadece insan olarak daha net görmemizi ve tasarımımızı yapmamızı sağlıyor. Ama aslında üretilen şey X M L dosyası ve aslında çalıştırılan şey de X M L yapısı. Şimdi burada dikkat edeceğimiz şeylerden birisi layout yapısı. Yani bu videonun da varlık sebebi layout yapısı. Layoutlarla ilgili biraz daha detaylı videolar çekeceğim ama şu anda ilk daha tasarıma başlamadan önce layout'un ne olduğunu ve nasıl çalışacağını anlamamız gerekiyor. Şu anda kullandığımız yapı relative layout ve bakın burada açılmış ve burada bitmiş. Buna root object deniliyor. Şeyde e, root tag deniliyor X M L'de. En tepede olan tag. Bu e, text view veya herhangi başka bir şey eklersem şimdi ekrana, mesela textler, e, başka şeyler eklersem bunlar e, aslında e, bu root'un içinde yer alacaklar. Yani şurada bitiyor ve burada açılan yapı, slash'ta kapatılan yapı. Bunun için istediğim kadar şey ekleyebilirim. Başka layout'lar da ekleyebilirim. Layout içinde layout yapısı da yapabiliriz. Mesela bir örnek uygulama yapalım. Örnek uygulama üzerinden görmek daha iyi. Bir şeylerin de çıkması iyi. E, şöyle bir şey yapalım. Mesela burada bir yazı geçsin. İşte merhaba, hoş geldiniz veya günün sözü yazsın. İşte veya işte e, e, bilmece yazsın. Bir şeyler yazsın. Bir tane buton koyalım ve altında da bir tane açıklama kısmı olsun. Yani e, burada bir buton olacak. Mesela bilmeceyi soracak ve burada bir e, şey yazı olacak. Mesela bilmeceyi soran. Butona basıldığında da cevabı olsun. Böyle bir uygulama yapalım. E, bilmecenin sorusu burada, buton ve sonra da cevabı olan bir şey. Yani bir tane text view, yani yazımız olacak. Bir tane buton. Buton tıklanabilen, Türkçe'de düğme deniliyor. Düğme diye çevirdiler. E, düğme e, tıklanacak ve tıklandığı zaman da aşağıda bir mesaj gelecek. O mesajın içinde de ne yazacağını biz sonradan seçeceğiz. Şimdi e, böyle bir tasarım yapabilmek için aslında istediğimiz şey e, text yazısı, altında bir buton, onun altında da bir e, mesaj. Şimdi şuradaki e, şeylere geçerseniz, e, component, pardon, e, widget'lara geçmeden önce şurada layout'lar var. Bakın layout'larda değişik layout yapıları var. Yani biz ekranda görülecek olan komponentleri, bileşenleri e, farklı şekillerde dizebiliyoruz. Bunların hepsinin kendisine göre bazı avantajları var. E, mesela işte e, table layout derseniz ekranı böyle tablo şeklinde bölmeye yarıyor. İşte table row derseniz satırlarını kullanabiliyor. Frame layout arka arkaya eklemeye yarayan bir şey. Java programlamayı bilen, Java'da işte e, A W T, e, Active Window Toolkit veya e, Swing gibi programlama ortamlarını bilen arkadaşlar bu layout yapısını daha iyi anlayacaktır. Evet, ekranda bunları dizeceğiz. Şimdi bu e, dizilim sırasında layout'umuzu değiştirmek isteyelim. Mesela şu anda relative layout var. Ben e, ekranda alt alta bunları görmek istediğim için e, linear layout'a geçmek istiyorum ve dikey olarak bunları göreceğim için de vertical, yani yan yana görmek isteseydim. Burada zaten bakın e, layout'un yanında gösteriyor böyle çok biraz küçük ama e, komponentler böyle aralarında bir e, çizgiyle ayrılacak, yan yana dizilecek. Burada ise üst üste dizilecek. Şimdi bunu nasıl yapabilirim? Bunu yapmanın bir yolu tabii ki buradaki text'e müdahale etmek veya istersem şuradan E, design kısmına geçersem şuradan işte linear layout'u tutup buraya atabilirim. Tabii şu anda linear layout'u koyduğum zaman bu layout diğer layout'un içine yerleşecek. Şöyle buradan göstermeye çalışayım. Çünkü relative layout en tepede olacak demiştik. Veya isterseniz buradaki text'ten de müdahale edebilirsiniz. Şöyle yapacağım. E, bu namespace bu arada önemli. Root şeyinin içinde olması gerekiyor. E, çalışacağı yer. Linear layout'u şuradan seçtim. Tık tık yaptıktan sonra buraya da linear layout'u kapatmayı otomatik olarak Android Studio benim için koydu. Normalde tabii bunu Notepad gibi bir yerde yazıyor olsaydınız sizin elle bunları düşünüp yapmanız gerekecekti. Şimdi linear layout'umuz var. Linear layout'un farkı, şöyle design'e tekrar geçecek olursak, bakın alt alta bu objeleri koyacak. Şöyle bir objemiz var. Yani e, ilk objemiz e, ekranda yerleştirilmiş. Burada tabii gravity kavramı var. Ondan birazdan bahsedeceğim ama diğer objelerimizi de ekleyelim. Bir tane buton eklemekten bahsetmiştik. E, şöyle tutup buraya atıyorum. E, biz bu arada linear layout'un horizontal'ını ekledik galiba. Bakayım. E, evet, vertical eklememiz lazım. Şöyle yapacağım. Layout'larıma geri gideyim. E, vertical e, linear layout diyelim. Ha, pardon, e, şu anda şeyimiz e, şuradan şunu sileyim. Layout'umuz vardı. Şurada e, orientation yapmam gerekiyor. E, şöyle dersem Android orientation. Bu IntelliSense'in özelliği. Şöyle bakın, Android e, iki nokta üst üste dersem Android e, çıkan özellikler geliyor. Orientation'ı seçtim. Bunu şu an horizontal veya vertical yapabilirmişim. Az önce bir şey belirtmem için default olarak horizontal yaptı. Ben vertical'ı aldığım zaman bunları e, dikey olarak e, sıralama şansım olacak. Şurada butonum var. Layout weight'i verilmiş. Yani bunu e, kaldırabilirim. Bir tane buton olsun. Bir tane text view'um var ve bir text view'um daha olacak. Bunları elle yazabilirim. Ben genelde elle yazmayı birazcık daha e, rahat e, şey yapabiliyorum, kullanabiliyorum ama şu dizaynı kullanan arkadaşlar da e, yani kullanabilirler. Bakın burada bir tane metin var, bir tane buton var, bir tane daha metin var. Şu aradaki görmüş olduğunuz e, nokta nokta çizgileri ise normalde çalıştığında göstermeyecek. Bunlar bizim tasarım sırasında rahat görebilmemiz için e, bu şeylerin e, nasıl e, ekranda gözükeceğini e, anlatıyor. Şimdi burada e, şu layout marginleri kaldırayım. Ben e, bir şey göstermek istiyorum çünkü. Bu margin top dediği o ayrılan layout için ayrılan kısımda ne kadar tepeden e, gözükeceğini belirten yapı. Şöyle bir yapımız var aslında. Çalıştırdığımızda bunu emülatörümüzde ki çalıştırıp görelim. E, aslında üç tane e, component var. İşte en tepede bir tanesi var. E, şu componenti deploy edecek birazdan. E, en tepede bir tane bilgisayar kavramları yazısı var. Ortada bir tane buton var. Bir tane daha bilgisayar kavramları yazısı var. Evet, çalıştığında tabii bunu yan tuttuğumuz için böyle gözüktü. Bunu dik görmek istiyorsanız şöyle şuradan döndüreyim. Ee, şey pardon, bir kere daha bir kere daha döndüreyim. Şöyle tam döndüremedim. Evet. Ee, böyle bir şey çıkacak, tamam. Şimdi bunu e, birazcık oynamak istiyoruz. Mesela bunları e, böyle sol üst köşede gelsin istemiyorum. Nasıl oynayabilirim ona bakalım. Şöyle ben buradan e, şeyi seçtiğim zaman bu component tree'de bakın şu anda en tepedekini seçtim. Ko- şöyle kendimi uygun bir yere alayım.
Ee, burada bakın layout'umuz var. Şurada e, orientation vertical veya horizontal seçebiliyorduk hatırlarsanız. Bunu buradan değiştirme şansım var. İşte text view'un e, özellikleriyle oynamıştık birazcık. E, butonun üstünde yazacak değeri buradan değiştirme şansınız var ki bunu mesela X M L'de de yapabilirsiniz. Şu anda text'i buton yazıyor ama mesela e, cevabı göster diyelim. Bulmacanın e, cevabı olsun. Cevabı göster diyelim. E, burada cevabı göster çıkacak. Şimdi burada e, ufak önemli bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Biz böyle tatlı tatlı tasarım yapıyoruz ama e, şöyle bir şeyden de bahsetmek lazım. Şuradaki text'e tıkladıktan sonra şurada bakın üç noktalı bir e, buton var. Şimdi buna tıklarsanız bu R dosyası e, olarak geçecek e, bilgidir. E, daha sonraki videolarda, bir sonraki videoda, hatta hemen bir sonraki videoda bundan bahsetmeyi planlıyorum. E, R dosyası, resource dosyaları yani kaynak dosyaları, burada hazır bazı metinler var. Bu metinleri kullanabilirim. Buraya kendim bir ekleme de yapabilirim. Ve e, bunun amacı şu. Böyle yazıları hard coded olarak yani standart bir şekilde yazmak yerine, çünkü cevabı göster deyince cevabı göster yazacak orada, neticede bu. Ama ben mesela bu e, Android uygulamamı, mobil uygulamamı on farklı dil için yazacağım veya hem İngilizce hem Türkçe için yazacağım. E şimdi Türkçe için oturup her şeyi baştan yapıp İngilizce için bir daha baştan mı yapacağım? Hayır. Bunun için hazır bazı değişkenler kullanıp burada o değişkenleri daha sonra e, İngilizce için şunu göster, Türkçe için şunu göster diye bir resource dosyasına yazıyoruz. O resource dosyasından çekiyor ve hangi text'e çekeceğini de dile göre değiştirebiliyoruz örnek olması açısından. E, bunu bir sonraki videoda bahsedeceğim ama şimdilik böyle cevabı göster gibi şeyler e, yazabiliriz. Peki başka ne yapacağız? Biraz da Gravity'den bahsetmeye çalışalım. Şuradaki text'e geldiğim zaman layout veya şöyle yapalım. Şuradaki componentleri seçmeye çalışayım. Şöyle üçünü birden seçtim. Ee, şöyle e, View All Properties dersem gözükecek. Burada bulabilirsem şayet Gravity seçeneğimiz var. Gravity e, bu nesnelerin, bu tabi e, kullandığımız layout'la ilgili bir durum. Bu nesnelerin nerede gözükeceği. Şu an herhangi bir şey belirtilmemiş. Mesela top dersem şu an görüldüğü gibi, işte bottom dersem e, bunu aşağıya alıyor. E, left dersem sola yaslıyor. Bunların hepsini aynı anda seçebiliyorum tabi. Mesela sadece bottom dersem aşağıya alacak. E, ama ben şu anda o objelerin kendi şeyleri değil de layout'unkini almak istiyorum. Şöyle tıklarsam e, layout'u, evet, activity şuradan seçildi. Buradan da seçebilirdiniz veya şuradan da seçebiliyorsunuz. Activity'yi seçtikten sonra Gravity'ye gireyim. Ondan bahsetmeye çalışmak istiyorum. Evet, şurada bakın mesela bottom dediğim zaman e, nesneleri aşağıya aldı. Veya işte e, right dediğiniz zaman hem bottom hem right, yani ikisi birden seçildiği için sağ alt köşeye aldı. Ama biz bunları ortada görmek isteyelim. Center, horizontal veya direkt center dersek bu nesneleri ortaya alıyor. Bu layout'un özelliği. Yani layout'lar işte tam da buna yarıyor. E, nesnelerin ekranda nasıl gözükeceği. Bu eklediğiniz componentlerin, birden fazla component ekliyorsunuz ya. Bu componentlerin bir defa hangi sırayla gösterileceği, ekleme sırasına göre ekranda bir şekilde yerleştiriyor. İşte flow layout derseniz, e, flow layout tabi burada yok. E, normal e, default layout'unda bunları arka arkaya gösterirken e, burada e, şeyde e, ne denir? Linear layout'ta arka arkaya bunları verilen vertical veya linear şey e, horizontal olarak arka arkaya göstermeye yarıyor. Şimdi burada mesela e, text'in içinde bilmeceyi e, yazabilirsiniz. Burada mesela şimdilik ileride bunu resource file'ı kullanacağım için şimdilik bilmece e, bilmece metni diyelim. Şuraya da mesela bilmecenin cevabı yazalım. Bilmecenin cevabı. Tamam. E, buna göre bir e, yapı oluşturduk. Şimdi bu e, burada da bir cevabı göster diye bir buton var. Tabii bunu mesela şöyle bir şey daha isteyelim. Birazcık daha ilerletelim. Bunlar birbirine çok yakın gözüküyorlar. Bunların aralarını biraz açmak isteyelim. E, nasıl açabiliriz? Şuradan gene view all şey dersek padding denilen bir seçenek var. E, padding mesafe vermeye yarıyor. E, bulabilirsem şayet. Evet, şuradaymış en tepede. E, bu padding bizim ne kadar mesafe vereceğimiz. Yani bu normalde işte soldan ver, e, aşağıdan şu kadar mesafe ver, yukarıdan şu kadar mesafe ver gibi yapılabilir ama şuradaki padding'i tıklarsanız direkt hepsine birden vermeye yarıyor. Mesela buna yirmi diyelim. Şöyle enter'a basalım. Bakın bu ben bilmece metninin e, etrafıyla olan mesafeyi yirmi açtı. E, işte şu cevabı göster mesela. Bunun da padding'ini vermek istediniz diyelim. Şuradan tıklayalım. Bunu da mesela yirmi yapalım. Şöyle e, diğerleriyle mesafesini açıyor. Mesela buradaki padding'i de e, mesafeyi de yine yirmi yapalım. Şöyle diğerleriyle mesafeyi açıyor. Yani bundan sonra bir şey eklersem altındakiyle de mesafesini yirmi açacak. Sağındakiyle de solundakiyle de e, bir pad veriyorsunuz. Yani bir boşluk veriyorsunuz. Orada bir e, mesafe veriyorsunuz ve o kadar e, boşluk açmaya yarıyor e, diğer metinlerle e, arasındaki fark açısından. Bu arada tabii layout'un içinde layout da eklenebiliyor. Mesela onu da göstermeye çalışayım. Bir tane daha linear layout ekleyelim buna. Vertical olarak şöyle aşağıya ekleyeyim bunu. Bakın şu anda bu şeyleri dördüncü bir component olarak, yani birinci component, ikinci component, üçüncü component ve dördüncü component olarak ekledi. Mesela bu e, layout'un içine de gidelim başka bir şey ekleyelim. E, resim falan ileride ekleyeceğim. Yani basit e, şeyler ekleyebiliriz. Şuradan bir tane daha text view ekleyelim. Bildiğimiz bir şey olsun. Bu text view'u ekle. Tabii bu text view için herhangi bir gravity, herhangi bir özellik belirtmedik. Mesela buna da e, diyelim ki layout'un hop, e, şey yaptım. E, benim hatam. E, şöyle geçip tekrar geçeyim. Nerede bizim şeyimiz? Evet. Şurada bir ayarı var onun ama e, şu galiba. Bakayım. Evet, şöyle olması lazım. Tabii şu çözünürlüğü biraz düşüreceğim. E, filan şuradan şeyi büyüteceğim. Ne denir? E, ekranı büyüteceğim.
Evet, zannediyorum becerdim. Şuradaki metni değiştirmekte derdim. E, bunu da mesela layout, layout içerisindeki, içerisindeki metin diyelim. E, shortcut'lara yanlışlıkla bastım az önce. O yüzden böyle bir ekranımız oldu. Şimdi bunu e, mesela çalıştıralım. Nasıl bir şey çıkacağını görmeye çalışalım. Şuradan emülatörümü açayım. Evet, bakın şu anda mesela şöyle bir ekranımız oldu. İşte bilmece metni var, cevabı göster var. Buna tıkladığımda şu an herhangi bir şey olmuyor. Arkasını kodlamadım. Onu bir sonraki videoda göstereceğim. Bilmecenin cevabı var. Layout içerisindeki metin gibi bir şey yazdık. Şimdi e, kısaca yani özetleyecek olursak layoutlar ekrandaki görüntüyü nasıl diz-, dizeceğimizi, komponentlerimizi nasıl e, dizeceğimizi belirliyor. E, ekranımızda bir tasarım ekranı var ve tasarımın yanında bir de X M L kodu oluşturuluyor. Bu tasarımdaki ekranda görülecek olan komponentlerin nasıl tutulacağını e, gösteren bir X M L'imiz var. E, ekranda oynarken Gravity'den bahsettik, nereye yaslanacağı ve padding'den bahsettik. X M L yapısında hatırlatma amacıyla belki biliyordunuz taglerin açılması ve kapanmasından bahsettik. E, ve e, linear layout'un kullanımından e, kısaca bahsetmiş olduk. E, bu videoda böyle bir e, giriş yaptık. E, bir sonraki videoda e, birazcık daha e, Java programlama kısmına nasıl geçileceği ve bu komponentleri X M L dosyasına koddan nasıl müdahale edileceğinden bahsetmeye çalışacağım. E, böyle yavaş yavaş da ilerlemeye devam ederiz. Umarım faydası olur. Başarılar diliyorum.